Bu şekilde acıyor mu? Ve şimdi?
Hayır.
Buradaki kitle daha evvel var mıydı?
Yoktu. İğneden sonra oldu.
Bir şu tedavi raporlarına bakabilir miyim?
Feride ile bir olup beni öldürmeye kalkıştılar. Mesleğini kötüye kullandı.
Feride mi?
Çalıkuşu Feride. Eski nişanlısı.
Çalıkuşu mu? Ne olmuş çalı kuşuna? Ne olmuş çalı kuşuna? Çalıkuşu mu?
Babacığım sen beni bir dışarıda bekler misin?
Ama çalıkuşu.
Hadi hayatım. Hadi güzel kızım benim. Şu olan biteni bana en başından bir anlatır mısınız?
Hay hay.
Dinliyorum.
Kamran Bey, aklınıza şikayet var. Bizimle gelmeniz gerekiyor. Müfettiş Bey işini bitirinceye kadar burada kalacaksınız.
Arsız değilim, hırsız değilim. Neticede mesleki bir soruşturma.
O kadar basit değil. Müfettiş Bey'in raporuna göre ya aklanacaksınız ya da bizimle beraber Emniyet-i Umumiye'ye geleceksiniz. Hakkınızda ağır ithamlar var. Hasta cana kastettiğini söylüyor.
Hakkımızda hayırlısı. Attığım kafaya doymadın anlaşılan.
Benim için de sürpriz oldu. Bana Neriman Hanım'a uyguladığınız tedaviden bahsedin.